Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte süper bir video ile karşınızdayız. Taşacak Bu Deniz'in yeni bölümünde öyle olaylar yaşanacak ki, duyan bir daha duymak isteyecek. Esme, Eleni'nin kendi kızı olduğunu öğrendikten sonra ne yapacak dersiniz? Adil, Esme ve Eleni hakkındaki gerçekleri öğrenecek mi? Peki Eleni'nin gerçek babasının kendisi olduğunu fark edecek mi? Şerif ve Adil arasında neler olacak, neler yaşanacak? Ve tabii, Taşacak Bu Deniz'in yeni bölümlerinde kimler diziye katılacak, kimler ayrılacak, en çok da, dizimiz sezon sonunda final mi yapacak? Tüm bu soruların cevapları ve çok daha fazlası bu videoda. Ama başlamadan önce, Taşacak Bu Deniz dizisinin sezon sonunda final yapmasını istemeyen herkes, bu videoyu beğensin bakalım, kimler gerçekten dizimizin devam etmesini istiyor? Son bölümlerde Eleni ve Oruç'un birbirlerine olan aşkını net bir şekilde gördük. Özellikle İstanbul'daki sahnelerde bu duygular çok daha belirgindi. Yeni bölümlerde Oruç, Sevcan ile olan nişanını bozacak ve Eleni'ye aşkını itiraf edecek. Ama işte burada işler karışıyor. Oruç'un ayrılığıyla deliye dönen Sevcan, kıskançlık krizine girecek ve Eleni'yi öldürmek için harekete geçecek. Dizimizin yeni bölümlerinde Eleni vurulacak, hem de ağır bir şekilde yaralanacak. Eleni'nin vurulmasıyla birlikte kötü olaylar zinciri bir kez daha başlayacak ama sonrasında Oruç ve Eleni'nin aşkı yeniden filizlenecek, ikili birbirlerine kavuşacak. Bu yaşananlar dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Oruç ve Eleni'nin hikayesi, Adil ve Esme'nin de bu olaylara dahil olmasıyla çok farklı bir yöne evrilecek. Dörtlü arasında yaşanacak olaylar, dizinin kaderini bambaşka bir yola sürükleyecek ve sonunda Oruç, Adil'in tarafına geçecek, yeni bölümlerde Şerif de boş durmayacak, yaşanan son olaylardan sıyrılmak ve Esme ile arasını düzeltmek için büyük bir hata yapacak. Bölüm fragmanında Şerif'in Adil ile kızıl saçlı bir kızın fotoğrafını Esme'ye gösterdiğini görüyoruz. Geçmişte çekilmiş bu fotoğrafı göstererek Adil'in Esme'yi aldattığını ve başka birini sevdiğini iddia ediyor. Ama bu fotoğraftaki kızıl saçlı kız kim? Fotoğraf gerçekten gerçek mi? Yoksa Şerif'in bir oyunu mu? Fragman yayımlandıktan sonra sosyal medyada herkesin aklında tek bir isim vardı. Aslıhan Güner. Herkes, onun Taşacak Bu Deniz dizisine katılacağını konuşmaya başladı. Dizimize yeni ve güçlü karakterlerin katılacağını daha önce de söylemiştik ve bu gelişmelerden sonra hem Adil'i hem de Esme'yi ilgilendiren yepyeni bir karakter geliyor. Ancak bu karakterin Aslıhan Güner olup olmadığı henüz kesinleşmedi. Kesin olan bir şey var, çok güçlü bir oyuncu kadroya dahil olacak ve Adil'le ilgili olayların yönünü tamamen değiştirecek. Taşacak Bu Deniz'in beşinci Bölümü biter bitmez altıncı bölüm fragmanı geldi. Fragmanda yine akıllarda binlerce soru. Oruç ve Eleni İstanbul'a gitmişti, ardından Adil de yanlarına geldi. Ve burada büyük bir gerçek ortaya çıktı. Eleni'yi satan kişinin Sultan Ebe olduğu anlaşıldı. Herkes dört bir yanda Sultan Ebe'yi aramaya başlayacak. Yeni bölümlerde Eleni ile ilgili sırlar bir bir açığa çıkmaya başlıyor ve altıncı bölüm fragmanında ilk büyük gerçek ortaya çıkıyor. Ortaya çıkıyor. Esme, Eleni'nin aslında onun kızı olduğunu öğreniyor. Bu büyük gerçeğin ortaya çıkmasıyla birlikte neler yaşanacağı herkes tarafından merak ediliyor. Taşacak Bu Deniz dizimizin yeni bölümünde Esme, Eleni'nin gerçekten kendi kızı olduğunu öğrenecek. Bu gerçeğin açığa çıkmasıyla birlikte Esme ve Eleni arasında herkesi şaşırtacak olaylar yaşanacak. Esme, yayınlanacak altı bölümde Eleni'ye gerçeği hemen söylemeyecek. Gerçekler, ilk başta Eleni'den saklanacak. Bu sırrı sadece Oruç, Esme ve Adil bilecek, bu üç kişiden başka hiç kimse bu olaydan haberdar olmayacak. Eleni, gerçeğe ancak ilerleyen bölümlerde ulaşacak ve öğrendiği anda Esme ile arasında hem duygusal hem de herkesi derinden etkileyecek olaylar yaşanacak. İkili sonunda kavuşacak ama bu kavuşma gerçekleşmeden önce büyük ihtimalle Eleni vurulacak ve çok ağır bir şekilde yaralanacak. Bu olaydan sonra Adil ve Şerif arasında büyük bir savaş başlayacak, tansiyon yükselecek ve hikaye bambaşka bir yöne gidecek. Ayrıca Taşacak Bu Deniz dizisi, sosyal medyada en çok konuşulan yapımlar arasında yer almaya devam ediyor. Geçtiğimiz hafta dizimiz büyük bir yükseliş yakalayarak dokuz puan bandının üzerine çıkmıştı. Bölümün ardından herkes, dizinin on puan bandını aşıp aşamayacağını merak ediyordu. Ve sonuç geldi, izlenme oranları beklentileri aştı. Taşacak Bu Deniz dizimiz bu hafta on nokta kırk altı reyting puanına ulaşarak yeni bir rekor kırdı. Son bölümde elde edilen on nokta kırk altılık reytingle Cuma akşamının en çok izlenen dizisi olmayı başardı. Üstelik haftanın da en çok izlenen ikinci dizisi oldu. Taşacak Bu Deniz'in reytinglerde zirvede kalmasını ve uzun yıllar devam etmesini isteyen herkes, videomuzu beğenerek desteklerini gösterebilir. Bu tarz daha birçok videonun gelmesini istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.